Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların ortasında, yedi tepelerle çevrili muhteşem bir krallık varmış. Bu krallıkta güzelliği dillere destan olan bir prenses yaşarmış. Adı Pamuk Prenses'miş. Gözleri gökyüzü kadar mavi, saçları gece kadar siyah ve teni kar kadar beyazmış. Pamuk Prenses, krallığın her köşesinde sevilirmiş. Ancak Pamuk Prenses'in üvey annesi olan kötü kalpli kraliçe, onun güzelliğini kıskanırmış. Kraliçenin sihirli bir aynası varmış ve her gün aynaya, "Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" diye sorarmış. Bir gün ayna ona, "Pamuk Prenses senden daha güzel," dediğinde, kraliçe öfkeden deliye dönmüş. Kraliçe, Pamuk Prenses'ten kurtulmak için hain bir plan yapmış. Avcıyı çağırıp ona Pamuk Prenses'i ormana götürmesini ve onu öldürmesini emretmiş. Ancak, avcı Pamuk Prenses'in masumiyetine ve güzelliğine dayanamayarak onu serbest bırakmış ve "Kaç, güzel prenses. Bir daha asla geri dönme," demiş. Pamuk Prenses ormanda tek başına kalmış, korkmuş ve üzgün bir halde yürümeye başlamış. Bir süre sonra küçük bir kulübe görmüş ve kapıyı çalmış. Kapıyı açan kimse olmadığı için içeri girmiş. İçeride yedi küçük yatak, yedi küçük sandalye ve yedi küçük tabak varmış. Pamuk Prenses yorgun ve aç olduğu için biraz yemek yemiş ve yedi küçük yataktan birine uzanıp uyuyakalmış. Akşam olduğunda, yedi küçük cüce eve dönmüş. Evlerinde bir yabancının olduğunu fark edince çok şaşırmışlar. Pamuk Prenses'i uyandırdıklarında, ona kim olduğunu ve neden burada olduğunu sormuşlar. Pamuk Prenses başına gelenleri anlatmış ve cüceler onu evlerinde kalması için davet etmişler. Günler geçtikçe Pamuk Prenses ve cüceler birbirlerine alışmış ve güzel bir dostluk kurmuşlar. Ancak kraliçe, Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğunu sihirli aynasından öğrenmiş. Bu sefer kendisi bir yaşlı kadın kılığına girip Pamuk Prenses'i zehirli bir elma ile kandırmış. Pamuk Prenses elmayı yediğinde derin bir uykuya dalmış ve uyanamamış. Cüceler Pamuk Prenses'i bulduğunda çok üzülmüşler ve onu cam bir tabut içine koyup ormanın en güzel yerine yerleştirmişler. Günler, aylar, yıllar geçmiş ama Pamuk Prenses hiç uyanmamış. Bir gün yakışıklı bir prens ormandan geçerken Pamuk Prenses'in güzelliğini görmüş ve ona aşık olmuş. Prens, Pamuk Prenses'in yanına gelmiş ve ona dokunur dokunmaz Pamuk Prenses derin uykusundan uyanmış.
Pamuk Prenses ve Prens birbirlerine aşık olmuşlar ve cücelerin de katıldığı büyük bir düğünle evlenmişler. Kraliçe ise yaptığı kötülüklerin bedelini ödemiş ve bir daha asla krallığa zarar verememiş. Pamuk Prenses ve Prensi, cücelerle birlikte mutlu ve huzurlu bir hayat sürmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Pamuk Prenses ve Prensi düğünlerinden sonra krallığa geri dönmüşler. Krallık, Pamuk Prenses ve Prensi büyük bir coşkuyla karşılamış. Halk, uzun zamandır özledikleri huzur ve mutluluğu yeniden bulmuş. Pamuk Prenses ve Prens, krallığı adaletle yönetmişler ve herkesin mutluluğu için çalışmışlar. Herkes onlara hayranlıkla bakar ve onların iyiliklerinden ilham alırmış. Kraliçenin kötü hükümdarlığından sonra, krallığın her köşesinde barış ve refah hüküm sürmeye başlamış. Bir gün Pamuk Prenses, cücelere teşekkür etmek ve onlara minnettarlığını göstermek için krallıkta büyük bir şenlik düzenlemeye karar vermiş. Cüceler, krallığa davet edilmiş ve onlara kraliyet misafirperverliği gösterilmiş. Şenlikte, müzikler çalınmış, danslar edilmiş ve birbirinden lezzetli yemekler sunulmuş. Cüceler, Pamuk Prenses ve Prens'le yeniden bir araya gelmekten büyük mutluluk duymuşlar. Bu arada, kraliçe, yaptıklarından pişmanlık duymaya başlamış ve yaptıklarının bedelini ödemek için uzun bir yolculuğa çıkmış. Yolculuğu sırasında, karşılaştığı insanlara yardım etmiş, yaptığı hataları telafi etmeye çalışmış. Kraliçenin kalbi, zamanla iyileşmiş ve içindeki kötülük yerini iyiliğe bırakmış. Pamuk Prenses, bir gün ormanda yürüyüş yaparken yaşlı bir kadınla karşılaşmış. Bu kadın, eski kraliçeymiş. Kraliçe, Pamuk Prenses'e yaptıklarından dolayı pişman olduğunu söylemiş ve ondan af dilemiş. Pamuk Prenses, yüreği sevgi ve merhamet dolu bir prenses olduğu için kraliçeyi affetmiş. Kraliçe, affedilmenin verdiği huzurla krallığa geri dönmüş ve hayatının geri kalanını iyilik yaparak geçirmiş. Pamuk Prenses ve Prens'in çocukları olmuş ve onlar da anne babaları gibi krallığı adaletle yönetmişler. Krallık, Pamuk Prenses'in sevgisi ve Prens'in cesaretiyle her geçen gün daha da güzelleşmiş. Cüceler, krallığın ormanındaki kulübelerinde yaşamaya devam etmişler. Pamuk Prenses ve Prens, sık sık onları ziyarete gitmiş ve birlikte güzel vakit geçirmişler. Krallıkta herkes birbirine yardım etmiş, sevgi ve dostlukla yaşamışlar. Pamuk Prenses ve Prensi, cüceler ve krallık halkı, hep birlikte mutlu ve huzurlu bir hayat sürmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.